Bir doğum gününün anatomisi. Yıl 54. Mevsim eski dilde zemheri. Ekim'in 11'i, kar kaplamış her yeri. Anam anlatırdı hep biraz da sitem ile. Doğmamışız biz öyle atemle tutem ile. Babam işçi Sümer'de, garibe nöbet koymuş. Tükürmüş şansına, tükrük havada donmuş. Aslında küçük ablam hesaplarında sonmuş. Sanki çok lazım gibi gelmişiz matem ile. Tek başına doğmuşuz. Komşu kadın ebeymiş. O gün belliymiş bahtı. Yorgunluğa gebeymiş. Sizi fazla sıkmayın. Zaten hep dili geçmiş. Anılsak yeter bize dilden bir hatim ile. Anılsak yeter bize.